Dayım benim. Yolsuzum. Bana iki yüz kağıt çıkma yapabilecek mi, okey?
Oğlum madem kestirdin satsana o saçları. E postiş yapıyorlar o lepiska saçlardan. Bir sürü para. <laughs> Gülmedin. İyi tamam tamam ateşleriz bir iki yüz oldu.
Kim? Orçun para mı istiyor?
Ha ya yıllardır her dakika eli cebimde ya.
Beni de ötüp durur sürekli.
Aa.
Ne yapıyor ki bu kadar parayı?
Buyurun.
Orçun, gel anneciğim, gel annem. <laughs> Nasılsın, iyi misin? Ha? Ee, ne var ne yok?
Ocakta yemeğim var, konu ne?
Oğluşum, sen ne zamandır borç alıyormuşsun hepimizden. Ha, nereye harcıyorsun bu paraları? Hayır, bir masrafın da yok ki.
Geçim derdi. Çoluk çocuk kolayla mı doyuyor? Hı? Okey?
Oğlum, oğluşum, bir derdin mi var ha senin? Söyle annem, söyle.
Beyim asabi, arada sırada dövüyor ama beyimdir sonuçta, okey?
Oğlum bak şakayı bırak. Bak çok üzülüyorum ben ya. Nereye harcanıyor bu paralar? Ha? Ne oluyor? Tam bak eylem gitti, oh bayram edeceğiz derken niye kapanıyorsun böyle odana? Ha?
Eylem sizin yüzünüzden gitti, sevemedin kızı, benimsemedin.
Benim seyip de ne yapacaktım ya, duvar gibi kız.
Duvar?
Duvar. Üstüne çivi bile çakılı atla, daha ne artık? Ne yapsaydım benim seyip, tablo mu assaydım?
Yabancı gibi gördün kızı.
Oğlum Aliyen gibi bir tip. Günah boynuna belki de öyledir diyorlar yani uzaylılar aramızda falan diye.
Eylem orijinaldi, mevzu oydu. Çok mutsuzum ya.
Yok, sahte mutluluklara kapılma annem, annem.
Benim gerçek mutluluğum eylemdi.
Eylem!
Saçlar fena.
Senin de gözler çökmüş.
Ama hala bir giderim var.
Her tür.
Hırkamı unutmuşum, onu almaya geldim.
Ben de seni çok özledim bebeğim.
Ayrılık sebebim sen değildin, çevresel faktörlerdi.
Bizimkiler yüzünden oldu. Virüs gibiler. Geçimsizliklere bile bulaşıcı. İlişkimizi kurtaralım, çocuklara travma olmasın.
Çocuklar?
Biz.
Ha.
Bu evde bize huzur vermediler. Çevresel faktörler dediğin onlardı değil mi?
Ama özel işlerim de var.
Hmm, vay. O zaman sen öz eleştirini yap, ben öz eleştirimi yapayım. Bağlayalım, öpüşelim.
Böyle gitmez. Bir projem var.
Benim de aşkımızı kurtaracak bir proje.
Benim de o tarz ama bir süre görüşmeyeceğiz.
On gün ara, ondan sonra karşılıklı proje sunumu.
Hayırlısı olsun.
Cümlemize.
Eylem, canım. Var ya, e, geçen günü Beyoğlu'nda bir ayakkabılar gördüm. Vallahi tam senlik.
Konuş. Kapandı.
Canım, e, telefonu konuş diye açma istersen. Yani senin gibi zarif bir genç kız buyurun efendim diye açar değil mi?
Okey.
Hı. Aferin tabii. Sen de benim bir çocuğum sayılırsın. Yani o denli benimsedim ben seni.
O zaman bu çocuk keş.
Ya saçmalama Selahattin ya. Senin ilgisizliğin yüzünden oldu zaten her şey.
Asıl senin şımartman yüzünden oldu.
Ah, niye böyle oldu bu çocuk ya?
Olmadı bu çocuk. Gülistan olmadı.
Ay, biz nerede yanlış yaptık ya?
O akşam ben rakı içtiydim. Acaba ondan mı olmadı ya? Ha?
Yemek yerine onu mu yiyeceksin çocuğum? Ye tabii, özgürsün. Kendi seçimlerini kendin yapmalısın.
Gülistan, acıktık ya. Sen ne yiyorsun lan?
Ekmek arası.
Yıllardır yiyorsun. Ne faydasını gördün? Ha? Adam gibi sofraya oturup kıymalı bezelyeni yiyeceksin.
Selahattin karışma. Orçun sezgilerini dinleyen bir çocuk.
Bezelye sevmiyorum.
Muhtemelen bezelye de seni sevmiyordur. Neyini sevecek? Birbirinize katlanacaksınız. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Selahattin, Orçun özgür bir birey. Kendi muhakemesini kendi yapabilir.
Mahkemede benim, savcı da benim, hakim de benim. Ve bunu bir ömür boyu bezelyeye mahkum ediyorum.
Niye büyüdü bu iş?
Oğlum, istiyorsan ekmek arası yiyeceksin. Doğru bildiklerinin peşinden gideceksin.
Lan bildiği mi var bu hamur kafalının? Bezelye yenilecek. Ya!
Hayır efendim, ekmek arasını ye çocuğum. Ekmek arası Orçun'un folklorudur Selahattin.
Lan eğer bezelye yemezsen bir daha bu evden içeriye adımını atamazsın. Bezelye beyinli.
İkisini de yiyeyim, bu muhabbet burada bitsin ya.
İkinci bir emre kadar ekmek arası yasak. Sefil fare, yakarım.
Bezelyeyi ağzına sürme oğlum. Ben de kendimi yakarım. Heh.
Lan!
He.
Sanırım aç kaldık. Merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz?
Adres bende kalsın. Sen beni takip edeceksin. Az yürüyeceğiz.
Haberleri var mı?
Bizi bekliyorlar. Sen paradan haber ver.
Para okey. Gidelim.
Orçun! Lan! Orçun!
Benim.
Ne haltlar karıştırıyorsun lan içeride? Ha? Bitti. Odaya kapanmalar bitti. Ailenle beraber oturacaksın.
Salonda kimse yok ki.
O zaman masayı kur. Bir işe yara. Sorumluluk al.
Oğluşum, sen odada ne yapıyordun yavrucuğum? Dostça soruyorum bak, cevap vermek zorunda değilsin.
İnternet.
Sözüne güveniyorum. Devam et.
Devam etme ticari. Sağa çek. Gözümün önünden ayrılmayacaksın artık.
Selahattin, pısırık mı olsun çocuk ya?
Pısırık olsun. Diğer ihtimalleri düşününce pısırık daha iyi.
Hangi ihtimalleri?
Hiç oğlum, biz senin büyük şehirde iyiyle kötüyü ayırt edebileceğini biliyoruz. Buna inanıyoruz çocuğum. Sen o zekada bir insansın.
Keş misin lan sen?
Keş mi?
Kes diyor baban, pa- parası vardır onun diyor senin için yani. Diyor o harçlıkları biriktirip biriktirip kesin bir iki bin lira vardır keş olaraktan diyor baban yani onun diyerekten. Ee, oğlum sen odanda özel alanında istediğin gibi takıl tamam.
Lan dur lan. Bizim evde özel alan diye bir şey yok. Her yer kamusal alan. Biz nerede istersek orada oturacaksın. Orçun salona.
Oğlum odana.
Orçun salona. Ee?
Eşikteyim. Böyle iyi.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.